Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere buzluk tarifleri içinde tartolet yapacağız. Tartolet hamurumuzu yapacağız ve kalıplara yerleştirip daha sonra buzlukta donduracağız. Misafirlerimiz gelmeden veya acil böyle tatlı yapmamız gerektiği durumlarda çıkartıp direkt fırına vereceğiz. Daha sonra iç kremasını da o zamanlarda yapacağız hazırladığımız zaman. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle yoğurma kabımın içerisine ben şu şekilde göstereyim. 250 gram yani bir paket kadar oda sıcaklığındaki margarini aldım. Daha sonra içerisine şöyle 2 su bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bu arada ben 2 ölçü yapıyorum arkadaşlar. Yarım ölçüde yapabilirsiniz. Ben toplamda 24 adet çıkartsın diye 2 ölçü yaptım. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. 2 adet yumurta ekliyorum içerisine. Ardından şöyle 2 su bardağı kadar pudra şekeri ekliyorum. Ben şöyle 1-2 parmak eksik pudra şekeri ekledim. Çok tatlı olmasın diye, çünkü üzerine yapacağımız ganaj zaten tatlı oluyor. O yüzden hamurunun çok tatlı olmasına gerek yok. Şöyle yaklaşık 7 su bardağı kadar un ekleyeceğiz ama unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Öncelikle şöyle 3 su bardağı kadar ekledim ve 2 çay kaşığı kadar şöyle kabartma tozu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Ardından içerisine un eklemesi yapacağız arkadaşlar. Evet, yumuşacık bir hamur haline getirdikten sonra kalıbından çıkartacağım şimdi ve tezgahıma alacağım arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde pamuk gibi yumuşacık bir hamur elde etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok fazla birden un eklemeyin. Hamurunuz sertleşir. O zaman da hiç güzel bir tartolet hamurunuz olmayacaktır. Şimdi şu şekilde hazırladığım hamurumun kenarlarına şimdi şöyle tart kalıplarımı yerleştiriyorum. Ben kalıplarla beraber donduruyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde direkt buzluğuma atabiliyorum. Şimdi şöyle hepsini dizelim. Ardından içlerine hamurumdan koyacağım. Evet, şimdi hamurumdan şöyle parçalar alarak her birinin içerisine koyuyorum. Daha sonra yerleştirmelerini yapacağım.
Şimdi kalan hamurumu ben şöyle toparlayıp streç filme sararak hiç hava almayacak şekilde buzluğumda saklıyorum. Kullanacağım zaman çıkartıp tekrar kullanabiliyorum. Daha fazla kalıbınız varsa hepsini yapabilirsiniz. Şimdi şöyle elimle güzelce bastırarak çok kalın veya çok ince olmayacak şekilde hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra da çatalla deleceğiz her tarafını ki pişerken kabarma yapmasın. Her birini güzelce yerleştirdim. Şimdi her tarafına gelecek şekilde çatalla deliyorum. Bu işlemi mutlaka yapmalısınız. Evet, çatalla deldikten sonra ben şöyle tepsinin üzerinde her birini teker teker donduracağım. Direkt böyle saklama kablarına koymayın. Tepsinin üzerinde dondurduktan sonra tamamen don bir şekilde o şekilde kaldıracağız. Bir gece kadar buzlukta dinlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, tartoletlerim güzel bir şekilde kalıpta dondu gördüğünüz gibi. Tamamen donuyor arkadaşlar. Ve bu şekilde şimdi saklama kablarımın içerisine yerleştireceğim. Saklama kablarıma böyle üst üste koyabilirim. Bunda bir sorun olmayacak arkadaşlar. Çünkü donmuş haldeler. Şu şekilde yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde saklama kablarıma ben böyle hepsi orantılı olsun diye tekrar yerleştirdim. Şimdi vakumlu kapaklarını kapatıyoruz ve güzelce iyice vakumladıktan sonra derin dondurucuma atıyorum arkadaşlar. Derin dondurucumuza attıktan sonra atıyorum yapacaksınız tatlınızı. Bu şekilde çıkartıp hiç oda sıcaklığına gelmesini beklemeden 175 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 25 dakika kadar kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişiriyorsunuz. Piştikten sonra kalıplarından çıkartıp soğumaya bırakın. Ardından içerisine herhangi çilekli sos, frambuazlı sos, çikolata sosu nasıl seviyorsanız ona göre içerisine birazcık sıkın. Ardından üzerine de ben ganaj yaparak servis ediyorum. Sizler krema da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu tamamen size bırakıyorum. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.